يا أحباء الفؤاد، عطركم في كل نادي، سرتم في درب مجد وكفاح ورشاد. يا أحب.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli Müslümanlar, Bakara suresinde kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Allah azze ve celle Bakara suresinde diyor ki: "Ve ilahukum ilahu vahid." Sizin ilahınız tek bir ilahtır. La ilahe illa hu. Ondan başka ilah yoktur. Er-Rahmanur-Rahim. O ilah ki Rahman ve Rahim olandır. İnna fi halqis semavati vel ard. Muhakkak ki yerin ve göğün yaratılmasında ve ihtilafil leyli ve'n nahar. Gecenin ve gündüzün ihtilaf etmesinde. Yani birinin gidip diğerinin gelmesinde, birbirlerine halef olmasında. Vel fulki, gemide, elleti o gemi ki tecri fil bahri, denizde yürüyen, denizde yüzen o gemide, bima yenfa'un nase, onunla insanlara fayda getiren o gemide, ve ma enzelallahu mines semai min ma'in, ve Allah'ın indirmiş olduğu o suda, o su ki fe ahya fe ahya bihil arda ba'de mevtiha, ölümünden sonra yeryüzünü dirilten, yeryüzüne hayat veren o suda, ve bethe fiha min kulli dabbetin, ve o yeryüzünde saçmış olduğu varlıklarda, canlılarda, ve tasrifir rihi, rüzgarın çevrilmesinde, ve sahabi, bulutların aynı zamanda çevrilmesinde, el musahhari musahhari beynes semai vel ard, aynı zamanda yeryüzü ve gökyüzünde musahhar kılınan, boyun eğdirilen o bulutlarda le ayatin, ayetler vardır. Kimin için? Li kavmi yaqilun, akleden kavim için. Burada Allah Azze ve Celle değerli Müslümanlar kendi ilahlığını ispat etti. Uluhiyetini Allah Azze ve Celle burada ispat etti ve tek ilah olarak kendisini Allah Azze ve Celle belirtti bu ayette. Şimdi bunun ile alakalı İbn Cerir ve İbn Kesir'in bizlere nakletmiş olduğu iki tane nuzul sebebi var. Bunlardan bir tanesi, müşrikler Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanına geliyorlar. Diyorlar ki ey Allah'ın, ey Muhammed diyorlar, Safa tepesi altın olsa, Safa tepesi altın olsa, bizler de onları bozdursak, onunla güçlensek, sonra biz sana iman etsek, İslam düşmanlarına karşı savaşsak ne olur diyor Allah Resulü Aleyhisselam'a. Allah Resulü Aleyhisselam da bunu Allah Azze ve Celle'ye dua ediyor bununla alakalı. Sonra Allah Azze ve Celle diyor ki ey Muhammed, Eğer onlar ben altına çevirdikten sonra eğer onlar iman etmezlerse, eğer onlar hakkıyla mücadele etmezlerse işte o zaman ben onlara hiç kimse azap etmediğim gibi onlara azap ederim diyor. Bunu söyleyince Allah Resulü Aleyhisselam da onların helak olmasını istemediğinden dolayı Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki o halde ey Rabbim beni ve kavmimi terk et. Yani kendi halimize terk et. Ben onlara gece ve gündüz İslam'ı tebliğ edeyim diyor. İşte Allah Azze ve Celle bunun üzerine bu ayeti indiriyor. Şimdi bu nuzul sebebi olmuş olursa bu ayet şu anlamda olur. Bunu nuzul sebebi olarak alırsak. Şimdi onlar dediler ki Safa tepesi altın olsun. Bizler sana iman edelim. Allah Azze ve Celle dedi ki eğer Safa tepesi altın olursa onlar iman etmezlerse ben onları helak ederim dedi. Allah Resulü Selam bunu istemedi. Helak olmalarını istemedi, davet edeceğim dedi. Allah Azze ve Celle bunun üzerine bu ayeti indirdi. Burada o zaman bu ayetin manası şu olmuş oluyor. Yani Allah Azze ve Celle diyor ki sizin ilahınız tek bir ilahtır. Ve o Allah ki yeri ve göğü yarattı. Gemiyi oranın üzerinde gezdirdi. Daha sonra işte rüzgarı çevirdi. Bulutları yeryüzü ve gökyüzü arasında emre amade kılınmış bir şekilde, yürüyen bir şekilde yaptı. Şimdi bu bunları yapan Allah, bunları yapan tek olan ilah. Hani bu kadar mucize varsa, bu kadar mucize olduğu halde siz hala Safa tepesinin altın olmasını mı istiyorsunuz? Yani bu kadar mucizenin içerisinden bir daha mı mucize bekliyorsunuz olur? İkinci bir nuzul sebebi ise şudur. Şimdi müşrikler diyorlardı ki Allah Resulü Aleyhisselam'a bazı ayetler indi Mekke'deyken. Mekkeli müşrikler de diyorlardı ki bu kainatı tek olan bir ilah şey yapamaz, yürütemez. Yani bu kadar varlık var, bu kadar canlı var, bu kadar olay var, güneş var, ay var, işte hepsinin gece ve gündüz var vesaire, hepsinin rızkı var, canlıların rızkı var. Hepsini tek bir ilah yürütemez. İki tane ilah olması lazım, çok fazla ilah olması lazım deyip putlarını da ilahlaştırıyorlardı bu şekilde. Bunun üzerine de Allah Azze ve Celle bu ayetleri indirdi. Yani Allah Azze ve Celle bu kadar olayları tek başına Allah Azze ve Celle irade etmesine rağmen, çünkü onlar da bunu kabul ediyorlar. Hani müşriklere sorsan geceyi ve gündüzü döndüren kimdir? Allah derler. İşte rızkı veren kimdir? Allah derler. Ondan sonra gemiyi yürüten kimdir? Onlar bunların hepsini kabul ediyorlar. İşte bununla beraber Allah Azze ve Celle diyor ki madem Allah bunların hepsine sahiptir, bunların hepsini Allah Azze ve Celle tek başına idare ediyor. O halde sizin ilahınız tek bir ilahtır. Başka ilah, Allah'tan başka ilah yoktur diye Allah Azze ve Celle o kavme bu şekilde değerli Müslümanlar bir uyarı yapıyor. Şimdi burada Allah Azze ve Celle öncelikle ilahlığını ispat etti. Ve ilahukum ilahu vahid.
Şimdi geçen derslerimizde bizler hangi ayetleri gördük? Hakkı gizleyen insanların, bel'am olan insanların nasıl bir azaba düçar olacağını gördük. Yani Allah Azze ve Celle hakkı gizleyen insanlardan, hakkı ketmeden, üzerini örten insanlardan bahsetti. Akabinde Allah Azze ve Celle tek ilah olan olduğunu söyleyerek Allah Azze ve Celle orada tevhidi ispat etti. İmam Kurtubi diyor ki Allah Azze ve Celle'nin hakkı gizleyen insanlardan bahsettikten sonra bu ayetlerden bahsetmesi Allah Azze ve Celle'nin şunu gösteriyor. Yani ey ilim adamları, sizin en başta anlatacağınız hakikatler tevhid olsun. Sizin en başta anlatacağınız hakikatler Allah Azze ve Celle'nin tek ilah olduğu olsun diye Allah Azze ve Celle onlara böyle bir mesaj veriyor. Çünkü hakkı gizleyen insanlardan bahsettikten sonra hemen akabinde Allah Azze ve Celle bundan bahsetti. Ve bizler dedik ki Allah burada ilahlığını, uluhiyetini ispat etti. Dedi ki sizin ilahınız tek bir ilahtır. Peki ilah ne demektir? Araplar lügat olarak ilahın bir böyle başka başka şeylere geldiğini, manalara geldiğini söylüyorlar. Bunun elehe kelimesinden türediğini söylüyorlar. Bu da mesela elehe fulanen dediğin zaman emniyeti altına aldı demektir. Ve Allah Azze ve Celle'nin zaten sıfatlarından bir tanesi de tüm kullarını emniyetiyle koruma altına almasıdır. Yine mesela elehe kelimesinin sevgi anlamı taşıdığını e, söylerler. Elehe yani e, sevgiyle kendisine kulluk edilen. Yine aynı zamanda elehe değerli Müslümanlar hayrete düşüren demektir. İnsanları hayrete düşüren, insanları yarattığıyla yapmış olduğu işlerle şaşkına çeviren demektir. İnsanlar Allah'ın bu şekilde değerli Müslümanlar azametini biliyorlar. Şer'i olarak ise Araplar e, demişlerdir ki özet olarak ilah demek ma'bud demektir. Ma'bud yani kendisine ibadet edilen demektir. Niçin sadece bu kelimeyi bu şekilde hasretmişler? Bunun sebebi şudur ki çünkü demişlerdir ki bu, bu anlamlara sahip olan kişi, bu anlamlara sahip olan varlık kendisine ibadet edilen varlıktır derler. Ve bu noktada Allah Azze ve Celle kendisinin ilah olduğundan bahsediyor. Onun için Araplar buna nasıl mana vermişlerdir? Allah'tan başka ibadet edilen yoktur demişlerdir. Onun için bizler değerli Müslümanlar, Müslümanlar olarak biliyoruz ki tek ilah olan Allah'tır. İlahukum ve ilahu vahid. Sizin ilahınız tek bir ilahtır. İbadet edeceğiniz varlık, tek ibadet edeceğiniz varlık alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. Yani kendisine muhakeme olacağınız Allah'tır. Kendisinin kanunlarına başvuracağınız Allah'tır. Sizlere yeryüzünden rızıklar veren Allah'tır diye değerli Müslümanlar Allah Azze ve Celle bu şekilde ispat ediyor. Şimdi bununla alakalı değerli Müslümanlar Allah Azze ve Celle burada Tevhidin temel mantığını Allah Azze ve Celle yerleştirdikten sonra şirk ehlinin de şirk mantığı şudur ki, şimdi bizler dedik ki hani müşrikler ne demişlerdi? Müşrikler demişlerdi ki tek ilah bu kainatı idare edemez demişlerdi. Allah bunun üzerine bu ayeti kerimeyi indirdi. Şimdi şirk ehlinin mantığıyla tevhidin temel mantığına bakacak olursak, tevhidin temel mantığında ne vardır? Tek ilah Allah'tır. Tek ibadet edilen varlık Allah'tır. İnsanları yönlendiren Allah'tır diye. Çünkü kim yaratansa ibadet edilmeyi hak eden odur. Şeyin dediği gibi, Zeyd İbni Amr İbni Nufeyl'in dediği gibi. Diyor ki gökyüzünden suyu indirip, yeryüzünden ot çıkarıp, koyunu yaratıp, koyunu o otla rızıklandıran kimse o koyun kesildiği zaman o kişiye kesilir diyor. Bunu Zeyd İbni Amr İbni Nufeyl söylüyor. Aynen öyle. Tevhidde budur. Yaratan kimse e, o halde yöneten de ibadet edilen de odur. Şimdi şirk ehlinin mantığı nedir? Şirk ehlinin mantığı da şudur. Tek bir ilah yeryüzünü yönetemez. O halde farklı farklı ilahların olması lazım diyorlar. Tek bir ilah olamaz diyorlar. Şimdi dünkü müşrikler bunu söylüyorlardı. Bugünkü müşrikler de aynı şekilde. Tek bir ilaha sen hemen ulaşamazsın. Ne yapman lazım? İşte sen mesela bir şirkete gideceğin zaman, şirketin patronuyla görüşeceğin zaman araya ne koyman lazım? Aracılar koyman lazım. Yani onun, onların sekreteriyle önce görüşmen lazım. Onlarla bağlantı kurman lazım. Ondan sonra patrona geçebilirsin diye değerli Müslümanlar kendi kıt akıllarıyla bir mantık kuruyorlar. İnsanları Allah Azze ve Celle'nin makamına çıkararak Allah'ı da insanların makamına düşürerek ne yapıyorlar? E, kıyasta çok büyük bir hata yapıyorlar ve insanları Allah Azze ve Celle'nin derecesine çıkarıyorlar. Kendi kıt akıllarıyla bunu yapıyorlar. Oysa Allah Azze ve Celle hiç kimseye benzer değildir. Allah Azze ve Celle'nin buna ihtiyacı da yoktur. Onun için bizler tevhid ehli olan muvahhidler olarak biliyoruz ki Allah Azze ve Celle ile arasına aracı koyanlar müşriktirler. Tevhidi ihlal etmiş, tevhidi bozmuşlardır, nakz etmişlerdir. Onun için Allah Azze ve Celle her şeyi yönettiği gibi, her şeyi idare ettiği gibi ibadeti de sadece ona yapılması gerekmektedir diyebiliriz değerli Müslümanlar. <clears throat> Şimdi Allah Azze ve Celle kendi ilahlığını ispat ettikten sonra dedi ki Er-Rahmanur-Rahim. O Allah ki Rahmandır ve Rahim'dir. Bunları zaten Fatiha suresinin tefsirinde bunları uzun uzadıya Rahman ve Rahim e, sıfatlarını işlemiştik. Şimdi burada şu noktaya değineceğiz. Şimdi Allah Azze ve Celle uluhiyetinden sonra kendisinin merhametli olduğundan bahsetti. Şimdi Allah Azze ve Celle burada şirk ehlinin tasavvurunu değiştiriyor. Çünkü genel olarak müşrikler, istisnalar vardır belki ama genel olarak müşrikler ibadet etmiş olduğu ilahlara korkuları çok daha fazlaydı. Onların korkuları sevgilerinin önüne geçip e, geçmiş bir halde e, ilahlarına ibadet ediyorlardı. Yani mesela bugün de o şekildedir. Bugün insanlar ilahlarına ibadet ederken, mesela kabirlere ibadet ederken insanlar ne yapıyorlar? Ya diyorlar aman işte şeyhimiz bizi çarpar. İnsanın eli ayağı döner diyor. Yani mesela adam diyor ki sen diyor işte falanca falanca zikri yapmazsan şeyh senin Kaç defa döndüğünü, yatağında kaç defa döndüğünü, evrilip çevrildiğini bilir. Şeyh sana kızar diyorlar. Yani onlar genel itibariyle onun hani kızmasından ötürü ona ibadet ediyorlar. Şirk ehli genel itibariyle böyledir. Ama Allah Azze ve Celle onların zihinlerini bu noktada değiştiriyor. Ve Müslümanlara Allah Azze ve Celle şu mesajı veriyor. Ben ilah olmamla beraber, otoriter ben olmamla beraber, sizin her işinizi kendi elinde bulunduran ben olmamla beraber ben merhametli olan bir ilahım. Ben merhametli olan bir Allah'ım diye Allah Azze ve Celle bizlere mesaj veriyor. Bizler de Allah Azze ve Celle'nin rahmetine sığınarak Allah'a kulluk etmemiz gerekmektedir. Çünkü Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede de olduğu gibi Allah Azze ve Celle diyor ki, diyor ki Resulüne hitaben, sana kendi ayetlerimize inanan insanlar sana geldiğinde onlara de ki selam sizin üzerinize olsun. Selamun aleyküm, selam sizin üzerinize olsun. Sonra onlara de ki ketebe rabbukum ala nefsihi rahme. Muhakkak ki Rabbiniz rahmeti kendi nefsine yazmıştır. Bunu farz kılmıştır diye Allah Azze ve Celle Resulüne söylüyor. Yine Allah Azze ve Celle diyor ki inna rahmeti galebet gadebi. Muhakkak ki benim rahmetim benim gazabımı aşmıştır. Allah Azze ve Celle rahmetinin gazabından çok daha fazla olduğunu söylüyor. Yine başka bir ayette Allah Azze ve Celle diyor ki benim gazabıma gelecek olursa benim ben gazabımı dilediğime isabet ettiririm. Ancak benim rahmetime gelecek olursa vesiat kullu şey. Benim rahmetim ise her şeyi kuşatmıştır diyor. İşte Allah Azze ve Celle İslam kulluk eden insanlara, Müslüman olan insanlara bunu değerli Müslümanlar öğretiyor. Yani sizler Allah'a kulluk ettiğiniz zaman Allah Azze ve Celle'yi sevdiğinizden dolayı, hem korktuğunuzdan dolayı hem sevdiğinizden dolayı, ama en fazla sevdiğinizden dolayı Allah Azze ve Celle'ye kulluk edeceksiniz. Çünkü Allah'ın ihsanı bizim üzerimizde çok çok daha fazladır değerli Müslümanlar. <clears throat> Sonra Allah Azze ve Celle değerli Müslümanlar bir takım şeylerden bahsetti. Yani yeryüzünün, gökyüzünün yaratılmasında, geminin o büsbüyük denizlerin, okyanusların üzerinde hareket etmesinde, gecenin ve gündüzün değişmesinde, aynı zamanda o Allah Azze ve Celle semayı bir kolon olmaksızın semayı bir tavan yaptığını ve aynı zamanda orada orayı kandillerle süslediğini, Allah Azze ve Celle bu gibi şeylerden bahsediyor. Sudan bahsediyor, oraya hayat verdiğinden bahsediyor. Bunlardan bahsettikten sonra Allah Azze ve Celle diyor ki bunda ibretler vardır. Bunda ayetler vardır, ibretler vardır. Kim için? Akıl edenler için diyor. Şimdi burada değerli Müslümanlar, akıl ne demektir? Akıl, Araplar e, aklun ukalun kelimesinden yola çıkarak diyorlar ki akıl, Araplar aklı bir şeyin bir şeye bağlanmasına, bir şeyin bir şeye bağlanmasına veya bir şeyle bir şeyin tutunmasına söylüyorlar. Lugavi olarak bunu söylüyorlar.
Ee, diğer bir manası ise değerli Müslümanlar, akıl birbirinden dağınık olan şeyleri birbirine toparlar ve aynı zamanda ondan faydalı bir sonuç çıkarır. Akıl dağınık olan şeyleri toparlar, ondan faydalı bir sonuç çıkarır. İşte şer'i olarak da bizler burada bu ayeti tefsir ederken şunu söyleyebiliriz. Allah Azze ve Celle kullarına şunu söylüyor. Akleden Müslümanların şöyle olduğundan, akleden insanların şöyle olduğundan bahsediyor. Akleden insan Allah'ın yarattığıyla Allah Azze ve Celle arasında bir bağ kurar. Ve ona göre Allah Azze ve Celle'ye ibadet eder, Allah Azze ve Celle'ye kulluk eder. İşte insan Allah Azze ve Celle'ye kulluk ederken Allah'ın yarattığıyla Allah Azze ve Celle arasında bir bağ kurması lazım. Bu kadar şeye sahip olan Allah'sa o halde ibadeti hak eden Allah, ilah odur diye Allah Azze ve Celle yine bu şekilde bir mesaj veriyor. Yine değerli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle burada akledenlerden bahsetti, düşünenlerden bahsetti. Ali İmran suresinde Allah Azze ve Celle aynı ayet-i kerimenin başı aynı. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr. Ayetin başı aynı Ali İmran suresinin sonlarında Allah Azze ve Celle bunlardan bahsettikten sonra Allah Azze ve Celle diyor ki tefekkür edenler için, bu ayetleri düşünenler için e, o şeylerde Allah'ın yarattıklarında ibretlerin olduğunu, delillerin olduğunu söylüyor. Bunun ile alakalı İbn Hibban'ın sahihinde rivayet etmiş olduğu bir hadiste bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ayşe annemize dedi ki ben Allah'a ibadet edeceğim. Geceleyin dedi ki ben Allah'a ibadet edeceğim dedi. Ayşe annemiz de dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben seninle beraber olmaktan mutluyum ve ben seni izlemek istiyorum. Hani Allah'a ibadet ederken seni görmek istiyorum. Ayşe annemiz diyor ki Allah Resulü gece diyor namaz kıldı, namazı kıldı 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 ve gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Öyle ağladı öyle ağladı ki onun sakalları ıslandı. Daha sonra Allah Resulü secdeye gitti. Secdede, secdede öyle ağladı, öyle ağladı ki onun secde etmiş olduğu yer sırılsıklam oldu. Ve sabaha kadar da bu böyle devam etti. Sabah namazına kadar bu böyle devam etti diyor. Daha sonra Bilal radıyallahu anh geldi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, senin gelmiş geçmiş bütün günahların bağışlanmasına rağmen sen hani hala bu şekilde Allah'a ibadet mi ediyorsun? Dediğinde Allah Resulü ona ne dedi? Dedi ki ben Rabbine şükreden bir kul olmayayım mı? Dedi. Akabinde dedi ki bana öyle ayetler indi ki bugün o ayetleri okuyup o ayetlerin üzerinde tefekkür etmeyenlere veil olsun. Onlara yazıklar olsun dedi. Daha sonra o az önce bahsetmiş olduğumuz Ali İmran suresindeki o ayetleri okudu. Şimdi burada değerli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle müşrikleri, münafıkları tefekkür etmemeleri, etmemeleriyle, Allah'ın ayetleri hakkında düşünmemeleriyle Allah Azze ve Celle onları zemmediyor. Allah Azze ve Celle onları kötülüyor. Şimdi bizler de Müslümanlar olarak, yani bizler bazen bu ayetleri okuduğumuz zaman şöyle yanlış anlaşılmaya sebebiyet veriyor. Hani bunlar müşriklere hitap ediyor, o halde bizlerin bundan bir payı yoktur gibi yanlış bir düşünceye sahip olabiliriz. Oysa İnsana, insan oğluna, Müslüman olan insana en ayıp olan şey Allah'ın müşrikleri kendisiyle ayıplamış olduğu şeylerden Müslümanda da bir payın olmasıdır diyebiliriz. Onun için bir Müslümanın tefekkür ehli olması lazım. Yani o ayetleri okuması lazım. O ayetlerin üzerinde düşünmesi lazım, tefekkür etmesi lazım. Allah'ın yarattıkları üzerinde tefekkür edip düşünmesi lazım. Çünkü Allah Resulü ne dedi? Veil olsun onlara dedi. Yazıklar olsun onlara dedi. Ayetleri okuyup düşünmeyen. Çünkü ne için bizler tefekkür etmemiz lazım? Çünkü iman değerli Müslümanlar birkaç tane kitap okumayla böyle artmaz. İman Allah'ın yaratmış olduğu şeyleri tefekkür etmekle, Allah'ın indirmiş olduğu o kitabı okuyup onun içerisindeki ayetleri, delilleri düşünüp, idrak edip tefekkür etmekle insanın imanı artar. Onun için bir Müslümanın tefekkür etmesi lazım. Allah'ın yarattıklarına bakması, bakıp Allah'ın azametini bilmesi ve ona göre Allah'a kulluk etmesi. Nasıl bir Allah'a kulluk ediyorum diye değerli Müslümanlar tefekkür etmesi lazım. Peki bir Müslüman tefekkür etmek istediği halde ne için tefekkür edemiyor? Şimdi şeytan değerli Müslümanlar bu noktada çok kurnazdır. Şeytan çok kurnazdır. İnsanlara, Müslümanlara dese ki tefekkür etmeyin, böyle bir vesvese verse, tefekkürü bırakın dese belki bir Müslüman buna aldanmaz. Belki benim tefekkür etmem lazım. Allah'ın ayetlerini düşünmem lazım. Allah'ın yarattıkları hakkında benim e, biraz şey yapmam lazım, düşünmem, tedebbür etmem lazım der. Ama şeytan nasıl yaklaşıyor? Şeytan hedefi şaşırtıyor. Şeytanın insan oğluna kurmuş olduğu tuzaklardan en büyük tuzaklardan bir tanesi budur. Hedef şaşırtma. Yani nasıldır? Mesela diyelim ki bir teknoloji çıkıyor. Yeni bir telefon çıkıyor. Bakıyorsun müşrikler bir telefon, yeni bir telefon çıktığında, yeni bir özelliği olduğunda onun hakkında saatlerce konuşuyorlar. Hatta Müslümanlar da bunun üzerine dahil oluyorlar. Yani Müslümanlar da kendi aranızda bunun mesela şeyini görebilirsiniz. Yeni bir telefon çıktığında, bir özelliği çıktığında Müslümanlar onun hakkında böyle saatlerce konuşuyorlar. İşte şöyle şöyle bir telefon çıkmış, şöyle özelliği var. Yani çok fazla da bir şey değil. Ha. Eskisinin bir tık üstüdür. Belki bir tuş fazla eklemişlerdir. Belki bir yazılım fazla yüklemişlerdir. Hepsi o, başka bir şey yok. Bir tık belki daha fazla hızlıdır. Başka bir şey yok. Ama insan böyle basit şeyleri şeytan insanların gözünün önünde ne yapıyor? Büyütüyor. Müslüman olan insanlar da maalesef buna kanıyorlar. Saatlerce o telefon üzerinde düşünüyorlar, yorum yapıyorlar. Ama iş Allah'ın ayetlerini, işte Allah'ın yaratmış olduğu bu güzellikleri, bu muazzam şeyleri geldiği zaman Müslümanlar bu noktada sınıfta kalıyorlar. Veyahut da bir araba düşünün. Yeni bir araba, model bir araba çıkmış. Yeni bir özelliği var. İnsanlar saatlerce bunun üzerinde konuşuyorlar. Müslümanlar da buna dahil oluyorlar. İşte bundan dolayı şeytan ne yapıyor? Hedef şaşırtıyor her zaman. Yeni çıkan şeylere, yeni işte teknolojik olan şeylere veyahut da başka şeylere, insanların basit olarak yapmış olduğu şeylere ne yapıyorlar? Hemen oraya yöneliyorlar. Onlar hakkında düşünüyorlar. Onlar hakkında konuşuyorlar. Ta ki Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini, Allah'ın yeryüzündeki ayetlerini konuşacak vakitleri olmasın diye. Onun için bir Müslüman, değerli Müslümanlar ne yapması lazım? Tefekkür etmesi lazım.
Allah Allah'ın indirmiş olduğu şeyler hakkında düşünmesi lazım. Ki Allah Azze ve Celle öyle söylüyor. Allah Azze ve Celle diyor ki Hac suresinde yeryüzünde diyor gezip dolaşmazlar mı? Yeryüzünde gezip dolaşmazlar mı? Ne için peki? Kendileriyle akledecekleri bir kalpleri olsun diye. Kendileriyle akledecekleri bir kalpleri olsun diye veya işitecekleri bir kulakları olsun diye diyor. Akabinde diyor ki Allah Azze ve Celle asıl kör olan gözler değildir. Asıl kör olan göğüslerin içerisinde, sinelerde olan kalplerdedir diyor Allah Azze ve Celle. Bir insan tefekkürü kalp ile yapar. Göz görür, bazen göz görür ama Allah Azze ve Celle diyor ki kör olan gözler değildir. Gözler görüyor ama onu idrak etmiyor. İdrak etmeyen neresidir? O insanın kalbidir. O insan kendi kalbini masiyetlerle, günahlarla, fuhuşlarla veyahut da az önce bahsetmiş olduğumuz telefonun sevgisiyle, arabanın sevgisiyle o insan kendi kalbini doldurduğu için artık o ayetlere karşı o semaya baktığı zaman, yeryüzüne baktığı zaman, o dağlara baktığı zaman, ormanlara baktığı zaman kendi kalbinde bir hareketle, hareketlenme olmuyor. Neden? Çünkü kendi kalbine asıl konulması gereken yerden başka bir yere koymuş. Ondan dolayı bir Müslümanın, değerli Müslümanlar, Allah'ın indirdiği şeyler hakkında tefekkür etmesi lazım. Ta ki nasıl bir Allah'a kulluk ettiğini e, bilsinler diye. Allah Azze ve Celle tefekkür ehli olan kullarından olmayı bizlere nasip etsin. Allah Azze ve Celle tek ilah olarak kendisini bilen, ondan başka hiç kimseye ortak koşmayan kullarından olmayı bizlere nasip etsin. Allahümme.